Ya da mesela insanlara kıyametten ve ahiretten bahsedeceksiniz. Bir saat konuşacaksınız. İçinde infitar yok, tekvir yok, inşikak yok. Peygamber de diye dursun orada. Bir insan kıyameti, ahireti gözleriyle görmek istiyorsa, gözleriyle görür gibi yaşamak istiyorsa bu üç sureyi okusun diyor. Ama insanlar ahireti, insanlara kıyameti tekvirle, inşikakla, infitarla anlatmak yerine kendi edebi cümlelerimizle izah etmeye çalışıyoruz. Bu kitabın faydası olmaz tabii ki. Bu kitapla olmaz tabii ki. Onun üzerine başka kitaplar koymanız lazım. Aynı şeyi mesela Hazreti Ömer de bir denedi bir defa. Hazreti Peygamber'in davasının hak ve hakikat olduğunu Tevrat'tan alıntılar yapmak istedi. Çok iyi niyetle, çok masumane niyetlerle. Seviniyor peygamberin yanında da Tevrat sayfalarını karıştırıyor. Diyor ki bak yani bu dinin de peygamberin de müjdelendiği bir kitap Tevrat'ta var. Bunu yaparken Hazreti Ömer kendi işiyle meşgul olduğu için iyi bir şey yaptığını zannediyor. Hazreti Peygamber'in yüzü kıpkızar. Kızdı, öfkelendi. Bunu fark eden sahabeden bir kısmı Hazreti Ömer dedi ya baksana peygambere, sen kızdırıyorsun peygamberi. Niye? Çünkü Peygamber aleyhissalatü vesselam Allah'ın kitabı dururken Tevrat'la ilgilenen Hazreti Ömer'e çok kızmıştı. Allah'ın kitabı dururken, Kur'an dururken tahrif edilmiş olan Tevrat'la bunu sağlamasını yapmak, bilgileri oradan kaynaklamak, oradan devşirmeye çalışmak için Hazreti Ömer'in çabasını kınamıştı da Hazreti Ömer yüzünü bir kaldırdı, peygambere baktı, kitabı kapattı, attı bir kenar, dedi ki biz Rab olarak Allah'ı, peygamber olarak seni, kitap olarak Kur'an'ı kabul ettik ve bunu kabul ediyoruz dedikten sonra Hazreti Peygamber'in öfkesi ve kızgınlığı gitti. Neden? Çünkü Kur'an kendisinden başka delile muhtaç değildir. Hiçbirinin muhtaç değildir. Hatta buna şunu da ilave edeyim. Tumturaklı laflarla, edebi cümlelerle Allah'ın ayetlerini gölgede bırakacak bir konuşma biçimi, bir anlatım biçimi de tehlikelidir. Onu da söyleyeyim. Ayetleri merkeze almadan, ayetleri merkeze almadan, ayetler üzerinde konuşmadan sadece cafcaflı ifadelerle insanların dikkatini bu noktaya çekmek. Yani şöyle diyeyim mesela, yani burada bir, bir saat ders anlatıyoruz. Bir saat dersin sonunda diyelim ki bir arkadaş notlar almış. Edebi cümleler hasbelkader bazen aklımıza gelir söylüyoruz. Allah'a sığınırız böyle yapmaktan. Ayrı bir şey. Ayetlerin mesajları hiç akılda kalmamış. Bir sayfa okumuş, hiçbir şey yok orada. Tenzih ederim sizi. Ya böyle bir şey yok. Ama edebi birkaç tane tırnak içi cümle. O ne kadar muazzam bir cümle. Bu cümleleri yakalamak için mi burada oturuyoruz ya? Öyle olmaz bakınız. Böyle bir din anlatımı da sakattır. Neden? Çünkü Kur'an'ı gölgeliyor bakınız. Hiçbir söz, din konusunda hiçbir söz Kur'an'ın sözleri ve ayetleri kadar etkili olmamalı, olamamalı. Ve bunu anlatanlar da buna müsaade edememelidir. Bunu bilelim.